Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Terör örgütü Peşmerge'ye saldırarak bölgenin barışı, huzuru ve istikrarı önündeki en büyük engel olduğunu bir kez daha gösterdi. Kürtleri koruma amacı taşımayan saldırının, terör örgütünün Kürtlerin temsilcisi olamayacağını gösterdiği ifade edildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında şunlar kaydedildi. Terör örgütünün gerçek yüzü görülmeli ve özellikle dost ve müttefik ülkeler terör örgütü başta silah ve mühimmat olmak üzere desteğini kesmelidir. Türkiye, bölgemize huzursuzluk, istikrarsızlık, kan ve gözyaşından başka bir şey getirmeyen bu hain ve eli kanlı terör örgütünü tamamen bitirmeye, mücadelesine en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam etmeye kararlıdır ve bu konuda komşularıyla işbirliğine hazırdır. Her zaman olduğu gibi komşularımızın toprak bütünlüğü ve egemenliğine saygılı olarak terörle mücadelesinde Iraklı kardeşlerimizin daima yanındayız ve onlara desteğe hazırız, dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.